Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Evet, Ağustos ayı yorumlarıyla karşınızdayım. Bu yorumlar ciddi anlamda mükemmel bir aya girdiğimizi gösteriyor. Siz de doğrudan ve direkt etki alacaksınız. Çünkü Satürn Koç'ta, Neptün Koç'ta, ay içerisinde bazı dinamikler ve enerjiler olacak. Bunların hepsinden doğrudan ve direkt etki alıyor olacaksınız. Özellikle 1 derece ve 16, 17, 18 derecelerde kişisel gezegeniniz varsa direkt etki altındasınız demektir. O yüzden çok dikkatli dinlemenizi, detaylara biraz ayrıntıya önem vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi 9 Ağustos'ta öncelikle bir Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayın etkisi tabii ki sert bir dörtgen yapacak. Aynı zamanda uçurtma kalıbına da bir bağlantı içerisinde olacak. Öncelikle bu dolunayın sert etkisi artık çıkmazda olduğumuz bir konuyu resmen hayata geçirebilmek adına bizi tetikletecek. Şimdi Kova burcu sizin için 11. ev. Demek ki hayallerimiz, ideallerimiz uğruna harekete geçmek zorunda kalacağımız bir zaman dilimindeyiz. Bu iş olur, kariyer olur, hayatımızda planladığımız, hayalini kurduğumuz bir kişisel bir isteğimiz olur, evlenmek olur, boşanmak olur. Yani hayatınızla ilgili önemli bir çabanın, mücadelenin içine gireceksiniz ve bunu hayaliniz için yapacaksınız. Kendi hayalleriniz, kendi idealleriniz için yapacaksınız. Yanı sıra hem kendinize hem de sevdiklerinizi koruma altına alacaksınız demektir. Girdiğiniz gruplarda veya sosyal ortamlarınızda ciddi anlamda ön plana çıkacak, fikirlerinize değer verilecek, sizin hareketleriniz gündem yaratacak şeklinde de düşünebiliriz arkadaşlar. Tabii ki sadece bununla kalmayacak. Diğer taraftan bir uçurtma kalıbımız vardı. Yine bu dolunaya da kısmen de olsa eşlik ediyor diyeceğimiz. Şimdi bu uçurtma kalıbı yine 9 Ağustos'ta gerçekleşecek. Mars 7. ev evlilik evinizde, ortaklık evinizde Satürn'de bir karşıtlık yapacak. Yani evlilik ve ortaklıklarımızla ilgili önemli bir gündem başlatacak. İstişareler yapacağız, konuşmalar yapacağız, artık önemli kararlar alacağız. Birileriyle ya işbirliğine gireceğiz ya da yollarımızı ayırmak adına bir girişimde bulunacağız. Çünkü sürüncemede kalan, ne olduğu belli olmayan, ileri gitmeyen birçok tıkandığımız nokta var ve bunları düzeltebilmek adına tamam mı devam mı kararı alacağımız bir süreçten geçiyor olacağız. Tıkandığımız, ileriye gitmeyen bir ortaklığımız varsa, artık bize bizim işimize yaramayan bir ortaklıksa burada ortaklığı feshedip kendi yolumuza gitmek söz konusu olurken Sürüncemede kalmış bir ilişkiyi evliliğe taşımak da yine aynı derecede mühim bir etki yaratıyor. Yani evlilik ve ortaklıklarımızda evlenmek ya da boşanmak, ortaklık kurmak ya da ortaklıktan ayrılmak net olarak vurgulanacak. Hayatımızda ciddi anlamda tıkandığımız bir konu var. Karşı tarafla muhatap olduğumuz insanla bunları çözmek ve tamamen hayatımızdan çıkarıp gitmesi adına yapacağımız bazı girişimlerimiz var ve biz artık hayallerimize gitmek zorundayız ve bir şeyler bizi tıkıyor, engelliyor. Artık orası için bu adımları atmak zorundayız gibi düşünebilirsiniz. 11 Ağustos'ta Jüpiter'in Venüs'le olan kavuşumu var. Yaklaşık 13 derecelerde yaşanacak arkadaşlar bu. 13 derecede bir kişisel gezegeniniz varsa özellikle içsel ve kalpsel olarak, çünkü dördüncü ev bizim böyle iç dünyamızdır. O yüzden kalben istediğimiz bir şeyin hayatımıza çekmek adına güzel etkiler yaratabilir. Ev almak, ev satmak, taşınmak, tadilat, tamirat gibi önemli bir vurgu yaratabilir. Aile ve aile üyelerinden alacağımız destekleri de yine burada deneyimliyor olabiliriz. Belki de cesaret etmek istediğimiz bir konuda ailemizin desteğini de arkamıza alarak hareket ettiğimizi düşünebiliriz arkadaşlar. Diğer taraftan 23 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Tanrı'nın parmağı dediğimiz bir açı kalıbıyla beraber. Şimdi Tanrı'nın parmağı açı kalıbı böyle bir yerde bir şeyler bizi çok sıkıştırıyor ve artık harekete geçmek zorunda bırakıyor gibi de düşünebiliriz. Şimdi bu Satürn, Plüto ve Ay yeni ayın etkisi beraber bu kalıbı oluşturuyor olacak. Yani bu yeni ayda 6. evinizde önemli bir etki yaratacak. Şimdi Güney Ay düğümünün orada olduğunu düşünecek olursak, burada da bir yeni ay olduğunu düşünecek olursak, artık iş ve sağlık konusunda tıkanıp kaldığımız, artık ilerleyemediğimiz, bir türlü işin içinden çıkamadığımız, sıkışıp kaldığımız bir durum gösteriyor. Ve bunun için artık bir şeyleri değiştirmek zorunda olduğumuzu bilmeliyiz. Öncelikle sağlıksa bu konumuz, sağlığımız için yapılması gereken çözümü, çareyi artık hayata geçirmek zorundayız. Artık daha fazla bekleyemeyiz. Belki iş dolayısıyla sağlığımızı kaybetmek üzereyiz ve işi bırakmak zorunda kalabiliriz. Yani kısacası problemli olan bir noktayı parmakla gösterecek böyle Allah ve biz orayı düzeltmek zorunda kalacağız, tamir etmek zorunda kalacağız ve bunun için sorumlu kalacağız. Diğer taraftan belki iş ortamımızda, iş arkadaşlarımızla gerçekten tıkanıp kaldığımız bir süreç geçiriyoruz ve artık belki ekibi değiştirmek, belki iş ortamımızı değiştirmek, iş yerinde bir düzen değişikliği yaşamak hayrımıza olabilir arkadaşlar. Özellikle altını çiziyorum. Sağlık sebebiyle sıkıntı yaşadığımız bir iş yerindeysek öncelikle sağlığımızı belki de ön plana koymalıyız. Kendimiz için, kendi hayrımıza olabilecek şekilde artık düzeltemeyeceğimizi anladığımız bir noktada bir şeylerin değişmesine izin vermeliyiz. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.